Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle IQ Obby oynuyoruz. Yani oyun ters. Mesela normalde beyazlardan giderdik ama burada kırmızılardan gideceğiz. Burada da kesin boşluk. Evet ama yeter ya. Oo, bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor dermişim. He. Boşluktan mı gideceğiz? Boşluk. Oğlum çok değişik. İşte boşluktan gidiyorum. Banana, banana, be. Dıt. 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 Kim yaptı bu oyunu? Oyun çok... Evet. Yes. Atladık mı? Ha, boşluktan mı gideceğiz? İşte boşluktan. He. Şuradan. O zaman şuradan. Ha, şuradan. Bobby Mavi. Mavi. Nasıl ya? Mavi. Neye gideceğiz ya? Mavi. Ne ya? Boşluk mu? <gasps> Oha! Adamlar ne yapmış lan? Bu ne lan? Yok artık. Oyun güzelmiş lan. İşte kırmızıdan gidiyoruz. Ah. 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 Burada da boşluk var.
Yeah. Bu arada da oyunun ismi soranlar olacak. IQ Abi. IQ Abi. IQ Abi. Konuşmayı unuttum ha. Nasıl gideceğim? Boşluk mu? Nasıl gideceğiz? Ha, orada boşluk. Biz o boşluklardan nasıl gideceğiz? Ha arkadaşlar anladım. Ha şu, bakın şuralar ikisinin ortası oluyor. Ne? Dıt dıt dıt. Lan bu çok zor. Bu ne lan? Nasıl ya? Anladım ben. Sinir oldum lan şuna. Arkadaşlar. Yalnız bunu oynaması niyeyse çok düş. Üstten çıktık lan. Yok, bunda da kırmızıdan mı gideceğiz? İşte gidiyor. Hayır hayır hayır. Güzel şimdi. Yok, 500 IQ'da var. Bitti. Yapsaydı. Yapsaydı. Oha lan. E ama adam oradan gidiyor. Ha. Yere bir şey mi koymuş lan bu adam? Oyun bana gitti.
Buydu. Oyun error verdi lan. Lan! Evet arkadaşlar, oyuna tekrar girdik ve nedense böyle bir ekran çıktı. Yürü. Yeter. Kim yaptı bu oyunu? Ha. Bu sefer olacak bence. Baştan başlattım. Yalnız kardeşim. İyi de ben burada değilim ki. Ben en iyisi bir yapayım. Böyle bir şey olamaz. Ah. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum. Bay bay.